Mandallı buton ile kontaktör start stop bağlantısı nasıl yapılabilir? Start stop ikisi de bitişik. Birisi stop olarak kullanılacak. Kırmızı gördüğünüz gibi. Birisi de yine burada yeşil start olarak kullanılacak. Yani diğer iki ayrı start stop'u birleştirmişler. Tek mandalda ikisi aynı fonksiyonu görüyor. Önce nötrümüzü doğrudan kontaktörümüzün A2 bobin bacağına bağlıyoruz. Buradan A2'ye nötr hattını veriyoruz. Tekrar sigortamızdan bir faz alıyoruz. Faz bağlantısını stop olan kısma gireceğiz. Şu kırmızı olan stop kısmı. Yani herhangi bir yerine iki yerden farklı iki taraftan da giriş yapabilirim. Mesela stop'un bu tarafından giriş yapıyorum. Tekrar stop'un çıkışından buradan buraya köprü yapacağım. Yani burası start olduğu için stop'un çıkışından start'a giriş yapacağım. Şununla yapalım. Buradan tekrar buradaki stop start kısmına köprü yapıyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı stop'tan yeşil start'a tekrar geçiş yaptım. Şimdi start'ın çıkışını kontaktörün açık kontağına gireceğim. Ama hangi tarafa girmem gerekiyor? Eğer ki hangi taraftan bobin bacağına enerji vereceksem startın çıkışını o tarafa gireceğim. Eğer ki ben A2'yi faz bobin bacağı yapsaydım startın çıkışını 14 numaralı normalde açık NO açık kontağa verecektim. Ben A1 bobin bacağını faz yaptığım için startın çıkışını 13 numaralı normalde open bacağına vereceğim. Yine buradan bir A1 faz bobin bacağına kablo bağlayacağım. Çünkü biz kumanda devresiyle bobin bacaklarını kontrol etmek istiyoruz. Sadece faz bobin bacağını kontrol ediyoruz. Nötr hattını kontrol etmiyoruz. Buradan tekrar startın çıkışına bir kablo bağlıyorum. Yeşil olan startım benim. Startın çıkışında bağladığım kabloyu 14 numaralı normalde open açık kontağa bağlıyorum. Yine buradan 14 numaralı normalde open açık kontaktan kontaktörümüzün A1 faz bobin bacağına bir köprü atıyorum ve kumandamı sağlamış oluyorum.
Yine buradan gördüğünüz gibi kumanda devresinden A1 faz bobin bacağına tekrar enerji veriyorum. Çünkü ben kumanda devresiyle faz bobin bacağını kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. Hani güç devresini kontrol etmiyorum ben. Bobin bacaklarını kontrol ediyorum. Bobin bacaklarına faz nötr verdiğimde içerisinde mıknatıslık oluşuyor. Elektromıknatıslık oluştuğu için buradaki paleti çektiriyorum, bıraktırıyorum, çektiriyorum, bıraktırıyorum. Paleti çektirdiğim vakitte doğal olarak güç devresi ne yapıyor arkadaşlar? Kapanıyor. Kapanınca ne oluyor? Buradan buraya enerji akışı sağlanıyor. Şimdi enerjimi verdim. Bakalım. Stop yaptığımda zaten hiçbir fonksiyon yok stop'un. Start yaptığımda çalışıyor ama geri bırakıyor. Start yapıyorum, çalışıyor. Şu an kontaktör çekti. Geri bırakıyor. Şu an ne yapmam lazım arkadaşlar? Kesik çalışıyor. Yani sürekli çalışmasını sağlamam gerekiyor. Sürekli çalışmasını sağlamam için kontaktörün mühürleme yapmam gerekiyor. Mühürleme ne demek arkadaşlar? Kontaktörün buradaki 14 numaralı normalde open açık kontağına paralel bir şekilde startı bağlamam gerekiyor. Yani startın girişinden buraya bir ek alacağım. Startın girişi neresiydi arkadaşlar? Startın girişi burası, bakın. Burası girişi. Yani stop'tan start'a atlama aldım. Şurası startımın girişi. Buradan bir kablo alıyorum. Buraya 14 numaralı normalde open'a bağlıyorum. Buradan startın girişinden tekrar bir ek alıyorum. Startın girişinden aldığım ekimi enerjiyi keselim. 14 numaralı normalde open açık kontağıma bağlıyorum. Şimdi kontaktörüm sürekli çalışacak. Yani benim motorum bağlı olsaydı, güç devresi bağlı olsaydı motorum sürekli çalışacaktı. <clears throat> Olay bundan ibaret arkadaşlar. Hani burada bir lamba bağlasaydınız falan, hani gerek yok çünkü lamba bağlamaya. Önemli olan kumanda devresini bilmeniz. Güç devresi zaten standarttır. Eğer ki güç devresi yapmış olsaydık ben buraya stopa girdiğim buradaki kahverengi kabloyu ne yapacaktım arkadaşlar? Kontaktörün üzerindeki güç devresinde hangisinde faz varsa oradan alacaktım, stopa girecektim. Termik bağlamış olsaydım buradan herhangi bir yerden güç devresinden enerji alacaktım. Termiği 95 normalde kapalı close kontağına girmiş olacaktım. Yani elektromanyetik anahtarın kontaktörümüzün kumanda devresi yeni nesil start stop butonuyla bu şekilde değerli arkadaşlar. Beğendiyseniz like yapıp abone olup kanalımıza destek vermeyi unutmayın.